Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bugün solo squad şekilde Livik'teyiz. Bakalım neler yapacağız. Oyunda şu anlık ban dalgası olduğu için böyle güzel kesitler paylaşmaya çalışacağım. bir versus dört, bir versus iki falan. O tarz içeriklerle karşınızda olacağım artık. Şu ban dalgası durana kadar en azından. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız sizler sayesinde büyüyor. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Adam gelmedi mi buraya şimdi? Bana vuruyor, bana vuruyor. İki düştü. Lan bot öleceğim. Dur canım basayım. Bir tane daha botu kaldıramam, öldürür. Tamam, bu da gitti. Hacım kaçma da vurayım işte de. A F K'ymış. Ben öldüremedim değil, o ölmedi. Sen de nasıl vuruyorsun güzelim ya. Canını yediğim ya. Çok sağlam vuruyor artık oyuncular. Geldim. Tamam. Bu kadar basit. Alana gideceğim hemen. Oyunu rica ediyorum. Kırma beni. Sen görmüyorum ama. Hayır. Kardeşim. İyiydiniz be. Son nerede biliyor musunuz? Önümde. Ama şuraya bir çıkamadım. Lan çık şuraya da hadi ha.
One hour later.
Bekle bakayım, bir kışkırtma yapalım. Şuraya bir atayım bakayım hareket var mı?
Şimdi öldü diye bıraktım biliyor musunuz? Sadık. Eline koluna sağlık. Bir sonraki gameplay'e geçelim arkadaşlar. Rapor, raporlanmamam lazım. Raporlanırsam bu hesapta bu cihazda banlanır. O yüzden sıkıntıya girmemek için böyle bir yol tercih ettim. Şimdi diğer gameplay'e geçelim arkadaşlar. Sen benim önümdesin kardeşim. Öldün sen ya. Niye az bas- hızlı basmama rağmen yavaş ateş ediyorum? Nasıl? Pompalıyı vurdum. H S yedi. Silah bıraktım. Ve hala ölmemiş. Üstümü alabilir miyim beyefendi? Elinize sağlık arkadaşlar da öpücük yok. Ben de öpücük atamıyorum. Kusura bakmayın. Elinize sağlık. Siz anladınız o iş. Koşma işte, öleceksin. Tuğba ablamızın canını kim sıktı? Tamam, onu ben kilini bir çekeyim. Kit mit yok zaten. Uf, Allah'ım. Bitirdi hepsini. Bir tane kill çaldım. Bekliyor. İyi temizledin. Eline sağlık. Burada nereden baksan kaç kişi vurmuş? bir versus dörtten fazlasını atmış olabilir. Ama yanlış silah aldı eline. M iki yerine A K falan olsaydı gerçi yine vuramadı da. Bilmiyorum ya. Ben nasıl kör oldum ya? Görmüyorum ki. Okey. Yattı bir yere.
Ses kasıyoruz be kardeşim. Ses kasmasak götüreceksiniz ama elinize kolunuza sağlık. O taklidi mi? Gerçekten mi? Koştum ama sonunu düşünen kahraman olamaz. Görüyormuş. Koştum. Felaket vurmadı mı? Bütün yük onun üstünde. İyiyiz be. Hani böyle adamlara böyle oynayacaksın abi. Kafa karıştırmak en önemli kural. Hele de one man squadsanız. Pompalı alacağım. Of. Düştü. Oynayacağım. Hemen üstte. bir versus dördümüzü attık arkadaşlar. Benim de adam kalmadı ya. Hepsi gitti bunların. Öndeler. Bum. Sen de patla. Aşağıdan gelecek. Tamam. Çıkacağım inşallah. Tamam. İnanmamı bekliyorsun değil mi? Olmadı bu.
Neyse. Canım basacağım, aşağıda olduğunu biliyorum zaten. Şu köşede bir yerde. Cama bakıyordu. Olduğum yeri tahmin etti ama bulamadı. O yüzden şanslıyız abi. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.